Yeni haftadan yeni bölümden merhaba.
Merhabalar.
Birazcık ara verdik.
Evet, biraz başka bir arkadaşa yardım ettik.
Umarım mutlu olmuştur.
İnşallah. <laughs> En azından şimdi bu saatten sonra o da yapacak bir şeylerini hani yol alabilecek bir yer bulmaya başladı artık.
<laughs> Evet.
O da bir şeyler yapabilir artık bu saatten sonra.
Bayağı bize yetişti sayemizde.
Evet, yani bu <laughs> şu pozisyondan bir tık geride yani, o kadar.
<laughs>
Sadece izolasyon haricinde hemen hemen aynı pozisyonda şu anda.
Evet. Evet, biz kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, edeceğiz.
Neler yaptık usta?
İzolasyonu devam edebilmek için tabanlarımızı döşedik. Arka tarafa doğru biraz alt bagajların eksiklerini tamamladık. Yani önce bagajların eksiklerini tamamladık, sonra tabanları kapattık, üzerlerine çıtalarını çektik. Sonra da izolasyonlar başlayacağız. Ama onun için henüz vaktimiz olmadı.
Aynen. Yani ama kolayladık.
Kolaylık kolaylık. Yani çok da uzun süreceğini düşünmüyorum eğer başlarsak.
Başlarız.
Başlarız.
O zaman ne yapalım? Neler yapmışız? Görelim, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Şimdi bu tarafa, şu aralara sonradan gerekirse çok soğuklarda donmasın diye belki bir şeyler koyarız ama normal şartlarda bu yeterli.
Eline sağlık, çok güzel oldu.
Bunları böyle kolay kolay takıyorum zannetme.
Yo, öyle bir şey zannetmiyorum aşkım. Hepsinde bir emek var.
<laughs> Yok, bunları daha önceden taktım.
Farkındayım.
Söktüm, şimdi yine takıyorum. Yoksa böyle bu kadar bit diye olmuyor yani.
Ne yaptın? Kolay gelsin.
Böyle kapattım da. Şimdi içeriden kapatmam lazım. Şuraya izolasyonu koyup şuradan şöyle bir tane daha atmam lazım alttan. Yani şu bölgeyi çok fazla daraltmamak için izolasyonunu şu bölgeden yapmam lazım.
Hı hı.
Buraları bitti.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Ama yetmeyecek herhalde vakit.
Hava kararmaya başladı.
Ya çıta çekeceğim. Hani şuraları yükselteceğim ya bir santim kadar.
Hı hı.
Onun için şimdi bunları yapmadan önce şunları bir halledeyim ki bir daha burada rahat rahat çalışıyorum bak. Yoksa hep bagaj içlerinden böyle iki büklüm çalışmam lazım.
Evet.
Yani şimdi şu kadarlık bir parça bak buraya ayrıca kesilecek. Sadece bu bagajdan giriyor. Alt kaplamalar için söylüyorum. Şimdi bir ölçü alacağız. Mesela o da tam buraya kadar geliyor. Burası açık kalıyor. Yarın işte bunlara bir çalışacağım. Şu kenarları. En sonunda içeriden bir köşe bent atacağım. Bağlamak için ama sadece şurası için. Diğerleri birbirine bağlar da. Şuradan buraya kadar bir parça. Sonra buradan şuraya kadar olan bir parça yapabilirim ama çok ağır olup da alttan kaldırması zor olacağı için onu da belki parça parça çalışacağım. Tek giriş yeri burası. Buradan geliyor, bu tarafa geçiyor. Sonra da ayakları kapatınca bir daha onlar bu tarafa da çıkamayacak. Bak burası bayağı şu an sağlam oldu.
Güçlü.
Bir de buraya bir kapak ayarlamamız lazım.
Bunun ham hali arabamızın rengine çok uydu.
Neyi?
Tahtanın ham hali arabamızın rengine çok uydu.
Evet. Evet.
Bozma rengini. <laughs>
Oo.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yine güne merhaba.
Merhaba, yağmurlu bir sabahtı.
Yağmura yakalandık.
Evet.
Camları açık unuttuk.
Ama yani çok fazla değil. Sadece şuralar biraz nemlenmiş. O kadar.
Nemlenmiş ama bir şey olmamış, test ettik.
<laughs> Evet, kayın kontra yani biraz suya dayanıklı bunlar.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Yağmuru beklemiyorduk.
Evet.
Demek ki bundan sonra hazırlıklı olacağız.
Ama dünle bugün arasında çok büyük bir fark var ya.
15 derece düştü.
Bugün şimdi şurayı kapatacağım. Şuranın parçasını keseceğim. Yarıdan itibaren, şuradan itibaren olan kısmını. Burayı böyle bırakıyorum. Bu tarafta bir sıkıntım yok çünkü öbür taraftan izolasyonunu yaptım. Aranınkini iki taraftan yaptım. Öbür tarafınki mazot deposunu oradan yaptım. Bunun karşısı da tamam. Dün onu hallettim. Burasını akşam bitiremedim işte, hava karardı. Bunu bitireceğim. Karşısı var. Yer ve kenarlar. Şu kutuları falan yapmak biraz sıkıntı, yani zor oluyor. Uzun sürüyor. <clears throat> Onu bitireceğim. Ondan sonra da tavanı alttan kaplamaya başlarım bugün büyük ihtimalle.
Hadi bakalım şu yer döşemeye bir geçsek.
Ha, onun için de tabii malzeme alacağız. Yarın bir gidelim. Bir malzemeye bakalım.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs>
Teşekkür ederim.
Oh, mis gibi çıta kokuyor.
Değil mi? <laughs> Aslında senin burada çalışman lazım.
Ahşap kokuyor. Oh, mis mis. Çok seviyorum bu kokuyu ya.
Evet, ben de seviyorum. Güzel.
Ne yapıyoruz? Çıtalarımızı yapıyoruz.
Evet, tabanları, <clears throat> tavanlardaki çıtaları yapıyorum. Şurada biraz malzemem var ya, biriktirmiştim yıllardır.
Yıllardır artık orası, evet.
Onları da eritmiş olacağız biraz.
Bugünlere kullanacağımızı hiç düşünmezdim.
Değil mi?
Vallahi bak. Yani nasip bugüneymiş.
Evet.
Güzel bir güne.
Yani eski malzeme olunca güzel oluyor. Yapım aşamasındaki son durumumuz şu anda bu. Dün biraz atölyede çalıştım. Çok yağmurluydu. Şu çıtaları çektim. Bunlar 4 santime 1 santimlik çıtalar. Şu yapmış olduğum taban zeminin üzerine gelecek. 1 santimde hem böyle bir izolasyon sağlayacak hem de şuraya koyacağım izolasyonun kalınlığına ulaşmamı sağlayacak. Bunları bütün buradaki taban zemininin arasına uygulayacağım. Şimdi ne yapıyorum? Dün biraz yaptım. Bunların hepsini alttan perçinliyorum. Yani şöyle delikler deliyorum. Delik deldikten sonra bu plakayı alttan montaj yapıp alttan perçinliyorum. Hem perçinin içi dolmuş oluyor. Herhangi bir şey yukarıya doğru ulaşmasın diyerekten. Ya da vidayla da kapatsam olur ama vida, bu sefer vidanın somunu burada yükseklik yapacak. O yüzden böyle bir işe girişmedim. Şimdi ulaşamayacağım bir yer var. Kapattıktan sonra şöyle bir alanımız var. Buradaki bagajlardan arka taraftaki bagaja doğru gidecek olan şöyle bir bölümümüz var. Dün bunun epoksisini yaptım. Bir daha elimiz ayağımız oraya girmez diye. Şimdi ufak ufak kapatmalarını yapıyorum. Bugünkü hedefim taban zeminini tamamen alttan kapatmak. Bunun için önce matkapla deliyorum. Sonra deliklerimin altında Yani alüminyum paneli tekrar yukarı kaldırıyorum. Sonra alüminyum panelin deliklerini deliyorum. Sonra da aşağıdan perçinliyorum. Şöyle bir perçin makinesiyle. Şimdi o çalışmaya bir bakalım.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Oo, çok güzel şeyler yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet. Çıtalara başladık.
Evet, başladık. Bak, çıtalar normal şartlarda çıtayı vidalarken seni biraz bilgilendireyim mi?
Tabii ki.
Bak şimdi normal çıtayı takıyorsun şimdi. Bir profilin üzerine çıtayı montajlayacağız. Yaklaş.
Yaklaştım.
Şimdi bir hızlı vida, yani akıllı vida denilen vidalardan. Şimdi bunu buraya koyuyorsun. Sonra kalkıyor. Bak kalktı çünkü ne yaptı?
Evet.
Ağacı deldi, çıktı. Şimdi de şimdi burada bir tane vida olmuş olsa bu zorlanacak. Sonra bunu bunun içine gömmek için de belli bir güç harcıyorsun. Şimdi bunu çatlayacak bak şimdi. Biraz daha fazla harcamış olsan buraya fazla gömülüyor veya buradan çatlıyor. Şimdi bunun için şöyle bir şey var. Ha, yeni aldım. <laughs> Bu havşa.
Matkabı. Aslında şu benim bir parçam. Yani benim aksesuarlarımın içinde olan matkabın çok fazla gitmesini, ileriye gitmesini engelleyen bir tane halka. Bunun normal şartlarda birkaç çapı var bunun bende. Bunu matkaba takıyorsun. Ne kadar delmek istiyorsan orada stopluyor. Şimdi bunu buna taktım. Ne kadar gitmesini istiyorsam şu kadar gitmesini istiyorum. Çok fazla derine inmesini istemiyorum. Bunu şuradan şöyle ayarlıyorum.
Ne kadar akıllıymış.
Ne akıllı?
Halka.
Halka mı akıllı?
Evet. <laughs> Sen de canım.
Evet, halka çok. Yok canım, ben kendime alınmadım zaten.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunu burada iyice sıkıyorsun. Şöyle biraz düzeltelim bunu. Heh. Şimdi bundan daha derine gitmiyor. İçinde de bunun 3,5 milimlik bir matkap var. Bu da değişebiliyor. Onu da şuradan açıp matkabı değiştirebiliyorsun.
Wow.
Matkabı daha da uzatabiliyorsun, daha da kısaltabiliyorsun. Şimdi 1 santimlik olduğu için şu çıta benim bak şurası yetiyor.
Anladım.
Ne yapıyorum ben? Şimdi bu arada ikincisini de devreye aldım. Şimdi bunu şuradan yakından görürsen hem deliyor hem de vidanın oturacağı yeri açmış oluyor. Dolayısıyla vida da burada çok rahat içine girebiliyor. Yani kendini yukarı atmıyor. Yaklaşık her çıtaya 3 tane yapacağım ben bunu. Başına, sonuna, ortasına. Tabii yine bir temizlik yapacağız bak.
Bilgilerinden dolayı teşekkür ederiz usta.
Sonra bak 0'a 0 içine gömülmüş oluyor. Yani ayrıca bir güç harcamana gerek kalmıyor.
O işten benlikmiş.
Tahtada kalkmıyor. Nasıl?
O işten benlikmişti.
Hangi iş?
Bu iş. Eğilebilsem.
Şimdi bunun gibi her tarafı yapacağım. Boydan boya. Bunu almamın amacı zaten tavanı yapmak. Tavanı yaparken çok ince ya şeylerimiz.
Evet. Lamberimiz.
Lambirlerimiz. Onları çatlatmamak adına onu kullanacağız. Ama şimdi tabii burada kullanıyorum.
Antipas yapacaktın.
Yapacağım. Şunları bir deneyeyim dedim. Bir ip çekeceğim. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tanesini yapacağım. Bir ip çekeceğim. Bakacağım bir dalgalanma var mı?
Tamam.
Boyayı ondan sonra hazırlayacağım. Ha, burayı böyle yapmayacaktık. Neyse, şimdi sadece şeye bakacağımız için sıkıntı yok. Kapak gelecek ya.
Evet.
Kapak metale otursun diye bunu şöyle <clears throat> 2 santim kenarını boşluk yapacağız.
Evet, neler yapmışız sonuç olarak? Böyle bir şey.
O antipas. <laughs> Ya onların kenarlarını da boyayacak, profillerin kenarları da boyanması lazımdı. Taşlamadan sonra.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Oralara değince de hat dedim, oraları da dedim bir tek renk olsun diye.
Aracı sıfırladık.
<laughs>
Kilometreyi de sıfırlayalım. <laughs> Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.